Merhaba arkadaşlar, Balıkesir, Balya, Çukurcak'tayız. yüz altmış dokuz metrekare köy içi bir bahçemiz var. Değerli izleyiciler, şu an biz sınırdayız. Bakın yerimiz ağacın oradan dönüyor. Ağaç içinde mi değil mi bunu kadastro yaptırırsak tam net bilgiye ulaşırız. Parsel sorguda ağaç içinde gözüküyor. Burada da arkadaşlar bakın şu yan taraftaki ağaçlar. Şu görmüş olduğunuz alan arkadaşlar. Şekli böyle e, geoid şeklinde, yani dünyaya benziyor. Yani tam kare değil, tam dikdörtgen de değil. Yani bir şey canlandırın, e, yumurta canlandırın. Tam şekli öyle. Ada parseli de veririm arkadaşlar. Açıklamada yazıyorum hatta. E, oradan bakın ada parselden şekline. Bu burası arkadaşlar. Bakın şu açık alan. Bakalım bu yerimiz kimin olacak arkadaşlar. Şimdi size hemen yolda göstereyim. Yerimiz yolda cephe. Bakın şu an içindeyiz. Bu taraftan da manzarayı da gösterebiliriz. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar. Burada da bakın önündeki yol burası sevgili izleyiciler. Resmi kadastro yolu. Köy içi yolu da burası sevgili izleyiciler. Bakın yerimizde tam bu görmüş olduğunuz alan. Muhteşem bir manzarası var. Bakalım bu yer kimin olacak? Bizleri arkadaşlar sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Instagram sahibinden ve YouTube adresimiz şu an izlediğiniz yer Gönen Taha Emlak. Bakalım bu köy içi yüz altmış dokuz metrekare bahçemiz kimin olacak? Alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.